Kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde televizyonlarda, açık oturumlarda Sayın Erdoğan'ın liberalist politikayı terk ederek ekonomide yeni bir kurtuluş savaşı başlatacağı konuşuluyor. Her akşam açıyorsunuz televizyonları, hemen hemen her kanalda bu konuda açık oturum var. Herkesin kendi fikri var. Gündem yeni ekonomik model. Biz bugüne kadar liberal ekonomik politikayı uygulamaya çalıştık. Uyguladık demiyorum. Uygulamaya çalıştık kör topal. Peki bir liberalizm lafı geçiyor. Neoliberalizm tartışılıyor. Ama liberalizm ne demek? Halkın ben büyük çoğunluğunun kelime anlamını tam olarak bildiğini sanmıyorum. Nedir liberalizm? Liberalizm dünyanın her yerinde Uluslararası Para Fonu IMF'nin, Dünya Bankası gibi kuvvetli finans kurumları ile genellikle üçüncü dünya ülkelerine dayatılan bir ekonomik modeldir. Nedir liberalizm? Madde madde gidelim. Tek görevi devletin mallarının azınlık bir kaynak tarafından yağmalanması demektir liberalizm. Kârın zenginlere, zararın halka ödetildiği bir ekonomik modeldir liberalizm. Üçüncü dünya ülkelerinin özgür piyasa masalıyla küresel kapital ve yerli işbirlikçileri tarafından yağmalanmasıdır liberalizm. Kar ederek devlet hazinesini sübvanse eden kurumların haraç mezat satılmasıdır liberalizm. Nedir liberalizm? Kamu kesiminin büyümesini azaltmak ve devletin ekonomideki fonksiyonunu asgariye çekmektir liberalizm. İşçileri sendikasızlaştırarak ve uzun yıllar süren mücadeleler sonucunda kazanılan işçi haklarını ortadan kaldırarak ücretleri baskılamaktır liberalizm. Sermaye, mal ve hizmetler için tam hareket alanı açmaktır. Taşları bağlayıp köpekleri serbest bırakmaktır liberalizm.
Devlete ait işletmeleri, malları ve hizmetleri hususi yatırımcılara satmaktır. Buna bankalar, kilit endüstriler, paralı otoyollar, elektrik, okullar, hastaneler hepsi dahildir. Satabildiğini sat. Ekonominin siyasete üstünlüğüdür. Ve zira Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin tek başına asgari vesayet arkasından bir de bankaları da ekonomik vesayeti milletin başına bela eden sistemin adıdır liberalizm. Siyasetin seçim yarışında kullanılabileceği tek alan olarak kimlikleri bırakır. İslamcı, şeriatçı diye, Kemalist diye birbirine düşürür liberalizm. Siyasi oyuncuları çeşitli tonlarda bu söylemlere yönlendirir. Korku politikası da siyasi aktörlerin oldukça sıkça başvurduğu bir yöntemdir. Siyaset böylece vatanseverliğin çeşitli tonları ve çeşitli öcüler, yok şeriat geliyordu, beyaz Türklerde, Kürtlerde, şuydu buydu eşliğinde sürer gider. Bu arada yerlisiyle, yabancısıyla büyük kapital işini görür. Sömürdükçe semirir, semirdikçe de sömürür. Türkiye'de liberalizm ne zaman başladı? Bizim ülkemizde liberalizm tohumları 24 Ocak kararlarıyla start almış olup 1990 ihtilali ve Turgut Özal ile serpilmiş, CHP ve DSP gibi benzer biçimde sözüm ona sol partilerin de ortağı olduğu hükümetlerle yerleşmiş, Kemal Derviş ile kökleşmiş ve nihayet AKP ile kemale ermiştir. Nedir liberalizm? Alt tabaka için aşırı fakirliktir liberalizm. Devletin ekonomiden çekilmesini isteyen düşünce akımıdır. Buna istinaden sermayenin pazar payını devletleştirme, mutlaklaştırma hedeftir. Sözüm ona böylece gelişmiş kütleler de bundan fayda sağlayacak rahatlık seviyesi, refah seviyesi artacaktır.
Doğal olarak ki bu işin yaşanan karşılığı da böyle değil. Daha fazla emek sömürüsü, gitgide artan sefalet, işsizlik ve aşırı yoksulluktur. Televizyonlarda bu yönlü program ve dizilere ağırlık verilir. İdeolojilere ve farklı kimliklere kuşkuyla bakıldığı, siyasetin ekonomik vesayete terk edildiği bu ortamda, kamusal alanda tek meşru politika, siyasi söylem vatanseverliktir. Paranın en öncelikli olduğu yerde diğer değerlerin bazen bir ihaleye, ara sıra bir poşet soğana satılması en olağan, en beklenen sonuçtur. Ve Türk halkı olarak orta direk fakirleştirilmiştir. Fakirlerse yoksulluğa itilmiştir. Liberalizm budur. Günümüzde IMF, Dünya Bankası gibi örgütlerin başka seçenek yok sloganıyla kalkınmakta olan ülkelere dayatılan temel politikadır. Fakat neticeleri pek iyi ve hoş olmamıştır. Liberal ekonomiyi savunanlara bir bakın. Hemen tamamı devletin sırtından kesesini doldurmuştur. Liberallerin, liboşların kıbleleri para, ibadetleri menfaattır. Boğaz'da yalıda oturur, viski içerken ahkam keser bunlar. Gelene ağam, gidene paşam derler. Asgari iktidarları bile alkışlamaktan geri durmazlar. Bunların en önemli temsilcisi kimdir bilir misiniz? Barlas ailesidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.